Bayıl. Hemen takım arkadaşı gelecek. Geldi. Çok gergin. Bayıldı. Seni bir hemen şöyle. Geliyor geliyor geliyor. Bir geliyor. Selam. Korkuyorum. Tamam. Rush yapıyorum. Rush rush rush. Hayır. İki kişiler. Var mı başka? Hadi bakayım. Arkadaşlar böyle bir P U B G videosu yok. Gerçekten bu videoyu sonuna kadar izlemeyen kendi kaybeder. Sakin. Korktum, acayip korktum. Bot değildi bu. Takım.
Gel gel sarışınım gel.
Gel gel sarışınım gel.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir P U B G videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar uzun zamandan beri P U B G videosu atmıyordum kanala. Yani bir hafta falan oldu. Ben de çekeyim ve atayım dedim. Bugün takımlara karşı oynuyoruz. Daha fazla P U B G videosu için like atıp abone olmayı unutmayın. Yalnız geçtik, power plant'ı geçtik. Bomba gibi bir enerjim var. Yani şu enerjimin şerefine bu video otuz like otuz beş like bekliyorum açıkçası. Burayı dağıtacağız arkadaşlar. Bu maç win alacağım. Livik'te yeni harita Livik'te win'imi alacağım arkadaşlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Win'imi alacağım hemen. Şuradan ver silahımı. Silah dedik, kit veriyorsun ya. Silah dedik, hücum yeleği. Vurmayın vurmayın. Win alacağım ben. Hayır. O win'i alacağım. üç kask. üç kask güzel oldu. M yirmi dört çok güzel, çok güzel. Helal be, helal arkadaşlar. Hemen şuradan M on altıyı alalım. Bayıl. Cam basmam lazım. Cam basmam lazım. Acilen cam basmam lazım arkadaşlar. Takımlara karşı oynadığımız için hemen takım arkadaşı gelecek. Geldi. Kaç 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 kaç. Ver onu. Ver o M yedi yüz altmış ikiyi. Ne oldu? G. Arkadaşlar şu an konuşamıyorum. Korkuyorum. Win alacağım ben. Hayır, çok gergin. Bayıldı. Seni bir hemen şöyle alalım. Çok güzel bir maç olacak arkadaşlar. Geliyor geliyor geliyor. Bir geliyor. Selam. Arkadaşlar korkuyorum.
Tamam. Tamam tamam, efsane yargı dağıtıyoruz. Huh. Nerede bu adam? Bu adam öldü mü? Ya sen nereye ya? <laughs> Nereye gidiyorsun? Bot. Bot mudur bilmiyorum ama. Arkadaşlar ben size ne dedim? Burayı dağıtacağız demedim mi? Ben size burayı dağıtacağız demedim mi? Çok garip bakıyorum şu an ekrana, evet farkındayım. Ama botlar var şu an. Nereden ateş ediyorsun? Düşme. Ben burayı dağıtacağız demiştim. Gördüm. Ucunu görüyorum kafasının. Tamam tamam, sakin. Sakin Mert, dağıtacaksın burayı. Diyoruz harbiden. Yani bir like'ınızı alırım şu güzel oynayışım için. Ee, gördüm seni. Gördüm seni, sakin. Bir dakika bir dakika. Adam kızgın. Şuradan rush yapıyorum. Rush rush rush. Hayır. İki kişiler. Var mı başka? Hadi bakayım. Arkadaşlar böyle bir P U B G videosu yok. Gerçekten böyle bir P U B G videosu göremezsiniz. P U B G Mobile İnşallah bize düşmez. Bize düşmez. Bu kadar killim var. Bize düşebilir. Kar doksan sekizler falan filan falan. Arkadaşlar bize düşmesin. Win alacağım. Çok sinirliyim, win alacağım. Neden sinirliyim hiç sormayın, bilmiyorum. Canım yok, canım yok. Gitti mi şu Red Zone? Bize düşerse ağlarım. Düşme. Can basacağım. Arkadaşlar efsane bir video. Gerçekten bu videoyu sonuna kadar izlemeyen kendi kaybeder. İki kişilerde ikisi, ikisini de aldım. Red Zone git, Red Zone. Başımdan git. Kar doksan sekizler falan, dürbünler efsane arkadaşlar. Bundan sonra P U B G'yi böyle oynayacağım harbiden arkadaşlar. Siz beni iyice yani kötü oynadığımı zannederek noob zannettiniz ama burada bir P U B G Pro. Evet arkadaşlar. İşte bu şekilde oynuyoruz bu oyunu. Hayır. Sakin. Korktum, acayip korktum. Bot değildi bu. Takım arkadaşı. Gel. Gel gel. Gel gel sarışınım.
Gel gel sarışınım gel.
Gel gel sarışınım gel. Uf, güzel. Arkadaşlar zevk aldım bu maçtan. on leş. Leş rekoru gelir mi? on beş leş alır mıyız? Bence alırız. Niye almayalım? Niye almayalım yani?
Videodayım.
Adamları görüyorum. Tekliye mi almışım? Alabildiğim kadar kill alacağım. Şunu basarsam öldünüz. Şunu basayım öldünüz. Patlatacaklar, arabayı patlatacaklar.
Win alacaktım ben ya. Gerçekten win alacaktım ama arkadaşlar.